İnşallah kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, genciyle el ele, gönül gönüle vererek bugüne kadar birçok hizmet ettik. Taş taş üstüne koyduk. Laf üretmedik, iş ürettik. Vatandaşlarımızın talebini karşıladık, sorunlarını çözdük. Yani biz algı belediyesi değil, gerçek belediyelik yaptık. Bugün dönüp baktığınızda Denizli'de ne kadar güzel bir hizmet varsa bu AK Parti belediyenin hizmetidir. Gidilecek park yoktu. İçilecek temiz suyu yoktu. Su kesintileri vardı.
Buzlu yollar vardı başkanım.
Evet. Tabii bugüne kadar Denizli'mize biraz önce bahsettiğim gibi parkıyla, temiz içme suyuyla ve temiz havaya kavuşma noktasında getirmiş olduğumuz doğal gazıyla bugün bu mevsimde burada nefes almamız mümkün değildi. Göz gözü görmüyordu Denizli'de. İnsanlar birbirini göremiyordu. O günle bugün arası baktığımız zaman siyahla beyaz arasında kadar fark var. Çok şükür Allah'ım bu görevi nasip etti. Ve Cumhurbaşkanımızın o belediyelik anlayışıyla, hizmet destanları yazma noktasındaki bakışıyla, millete hizmetkar olma noktasında bakışıyla biz bugüne kadar şehrimize, denizimize, insanımıza sadece ve sadece hizmet ettik. Laf etmedik, şov yapmadık, gerçek belediyelik yaptık. İnşallah yine aynı anlayışla işimiz hizmet, sevdamız deniz diyeceğiz. İşimiz gücümüz deniz diyeceğiz. İşimiz gücümüz Merkez Efendi diyeceğiz. İşimiz gücümüz Pamukkale diyeceğiz. İnşallah el ele verip birçok güzel hizmetler yapacağız. Tabii bugün Merkez Efendi Belediye Başkanım adayımız çok değerli kardeşim, güzel insan Ekrem Başer'in seçim irtibat ofisini açıyoruz. Tabii ki aynı zamanda benim de seçim koordinasyon merkezim. İnşallah Ekrem Bey'i tanıyorsunuz. Daha çok tanıdıkça daha çok seveceksiniz. Çünkü gerçekten çalışkan, donanımlı, bilgili, eğitimle, her yönüyle, ahlakıyla, insanlara olan saygısıyla ve sevgisiyle inşallah Denizli'mizde ve Merkez Efendimiz'de yeni bir güzelliği başlatacak. Yeni bir başlangıç yapacak. İnşallah Denizli'miz 31 Mart'tan sonra daha da güzel olma noktasında gayret sarf edeceğiz. El ele vereceğiz. Ekrem Başer kardeşimle birlikte el ele vererek Tüm ilçe belediye başkanımızla el ele vererek, milletvekillerimizle el ele vererek, burada AK Parti'mizin il başkanı var. Milliyetçi Hareket Parti'mizin il başkanı var. Milliyetçi Hareket Parti'mizde, AK Parti'mizde, tüm yol arkadaşlarımızla el ele vererek inşallah güzel hizmetlerin devamını gerçekleştireceğiz. Ve güler yüzle hizmete devam edeceğiz. Bu noktada artık bizim çok fazla söz söylememize gerek yok. Çünkü siz bizim hangi hizmetlerimizi yaptığınızı biliyorsunuz. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Bizim eserlerimiz ortada. İnsanlar eserleriyle değerlendirilir. İşte köprü kavşakları baktığın zaman değerlendirilir. Altyapıyı baştan aşağı değiştirdik. Şu anda evlerimize tertemiz su içiliyor. Akbaş Barajı'nı inşa ettik. Artık Denizli'nin su arzı ile ilgili, gelecekte su ile ilgili riskini ortadan kaldırdık. Tabii bazıları suyla ilgili laf etmeye başlamış. Hesabı kitabı bilmeyenler işte suyla ilgili laf edeceksen önce git İzmir'e. Bugün Türkiye'de en pahalı suyun olduğu il İzmir. Bunu tüm Denizli bilsin. Eğer CHP olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak suyla ilgili bir şey söyleyeceksen önce uygulamayı bugün iktidarda olan, CHP'nin kontrolünde olan, yönetiminde olan İzmir'de en yüksek, Türkiye'nin en yüksek suyu olan tarifesini bugün gerekeni yapın. Öyle boş laflarla, efendim farklı şeylerle milleti kandırmaya hiç tevessül etmeyin. Bu millet bilir. Bu millet kime kim hizmet eder, kim bu milletin sevdalısıdır, Denizli aşkıyla yanıp tutuşur, millet bilir. Öyle geçmişte gördük sizi. Kaç tane belediye başkanı geldi gördük. Altyapıya giremediniz. 60-70 yıl boyunca dokunmamış altyapıyı biz dokunduk. Her taraf toz, çamur oldu. Biz cesaret ettik, vatandaşlarımız da sabretti, destek oldu. İşte buralarda, şu mahallelerde, Denizli'mizin tüm mahallelerinde ya biz bilmez miydik? İnce bir asfalt atıp boyayla, kınayla milleti kandırmasını bilmez miydik? Ama milleti kandırdığımız zaman kendimizi kandırmış oluyoruz. Ve şehre ihanet etmiş oluyoruz. Geleceğimize, gençlerimize ihanet etmiş oluyoruz. Biz hiçbir sorunun etrafından dolaşmadık. Kenarından geçmedik. Tam göbeğinden. Ya o sorunu biz çözecektik ya da o bizi ortadan kaldıracaktı. Hamdolsun bugüne kadar girdiğimiz tüm işlerde tüm sorunları milletimizin desteğiyle, Allah'ımızın izniyle ve tabii ki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın vermiş olduğu birçok güzelliklerle o sorunları çözerek bugün bu Denizli inşa edildi. Bugün bu şehir, bu Denizli parmakla gösteriliyor Türkiye tarafından. Gelenler söylüyor mu size Denizli ile ilgili fikirlerini?
Denizimiz daha ileri gitsin istiyor musunuz? İnşallah öyle boş laflara karnımız tok. Geçmişte söylenenler vardı, geçmişte göreve gelenler vardı. Ama biz Denizli'yi 2004'te AK Parti olarak göreve geldiğimizde, Nihat Zeybekçi Bey göreve geldiğinde biraz önce anlattığım gibi ne gidecek parkı vardı, ne içilecek temiz suyu vardı, ne de nefes alınacak temiz havası vardı. Bir tane köprülü kavşak yoktu. Bir tane böyle düzgün spor salonu tesisleri yoktu. Toplantı yapılacak kongre kültür merkezi var mıydı? Salonlar var mıydı? Bir tane belediyenin yapmış olduğu bir tane yüzme havuzu var mıydı? Biz 8 tane yüzme havuzu yaptık. İzmir'de acaba belediye 3 tane yüzme havuzu yaptı mı İzmir Büyükşehir?
Yapmadı.
Onun için bu millet, Denizli'deki kardeşlerim, gençlerim, hanım kardeşlerim, büyüklerim bilir kimin hizmetkar olduğunu, kimin laf ettiğini, kimin sözle bir şeyler yapıyormuş gibi yaptığını Denizli bilir. İnşallah durmak yok, yola devam. Güler yüzle hizmete devam. Ekrem Başer kardeşimle inşallah güzel bir başlangıçta el ele kol kola Merkez Efendi'de, Pamukkale'de ve 19 ilçemizde ve büyük şehrimizde 20'de 20 yaparak inşallah Denizli'de hizmet destanlarımızı kol kola gireceğiz. Vekillerimizden aldığımız destekle, Cumhurbaşkanımızdan aldığımız destekle inşallah birçok güzelliklerin altında imza atacağız. Ben tekrar bu seçim koordinasyon merkezimizin hayırlı olmasını ve inşallah Denizli'mizin geleceği noktasında güzel işler yapılmasını nasip etmesini, vesile olmasını temenni ediyorum. Artık start verilmiştir. Artık herkes yollara düşecek. Artık yollara düşme vaktidir. İnşallah kapı kapı dolaşacağız. Sokak sokak dolaşacağız. Sıkılmadık el bırakmayacağız inşallah. Allah'ım hepimizin yar ve yardımcısı olsun. İnşallah, inşallah yarınımız bugünden daha güzel olsun. Ve AK Parti ve Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi olarak ve Sayın Devlet Bahçeli'nin desteğiyle, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın desteğiyle, Cumhur İttifakı anlayışıyla inşallah durmak yok, yola devam. Yaparsa kim yapar gençler? Yaparsa kim yapar? Yaparsa Cumhur İttifakı yapar. Yaparsa Recep Tayyip Erdoğan yapar. Yaparsa sizler yaparsınız, sizler. Çünkü sizler bize yetki vermemiş olsaydınız Bizim bir tek taşı alıp bir yere koyma şansımız yoktu. İşte burada Denizli'de ne kadar güzel eserler varsa bunu Denizli'deki vatandaşlarım yapmıştır. Eserin sahibi sizlersiniz. Sizler yetki verdiğiniz sürece de bu güzel eserler devam edecektir. Onun için Ekrem Başer kardeşimize yetki verin. Görün bakalım kim yapıyor. Yaparsa o zaman diyeceksiniz ki Ekrem Başer yapar diyeceksiniz. El ele, gönül gönül verdikten sonra, ayrıya gayrıya düşmedikten sonra aşamayacağımız engel, varamayacağımız hedef yoktur. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum. Tekrar hayırlı ve uğurlu olsun efendim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.